Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yıldıznamemi çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir yıldıznamemiz var. Hepinize selam ve sevgilerimi ileterek bugün umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, İzmir çok sıcak. Allah'tan böyle denize yakın kesimlerdeyiz. Böyle İç Anadolu'daki siz değerli izleyenlerimi düşünemiyorum bile. Orada havalar nasıl, nasıl sıcaklarla boğuşuyorsunuz? Şöyle bir yorumlarda da belirtirseniz en azından böyle bir merakımı gidermiş olursunuz. Varsa bir sıkıntınız, isteğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektife ışık olsun, bütüne ışık olsun arkadaşlar. Ayrıca videolarım zamansız zamana karşı, bunu da belirteyim. Kim beni nereden izliyorsa niyetime dahil olması yeterli. Alıp kabul etmesi yeterli. Olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Her gün böyle bir hani tekrar yapıyor gibi gelebilir siz değerli izleyenlerim. Çünkü abone sayısından aramıza yeni katılan izleyenlerim olduğunu görüyorum. Böyle ufak da bir bilgilendirme olarak bu konuşmayı yapıyorum. Ama emin olun ki şu an böyle bir iki dakikanızı çalmış olabilirim ama o 2 dakikayı da telafi edeceğimi umuyorum. Hadi bakalım. Sizlere neler yorumlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 gün öncesinde yaşadığınız bir durum olmuş arkadaşlar. Üzerinizde bir karamsarlık var. Sanki böyle hasta değilsiniz ama kendinizi yorgun ve stresli hissediyorsunuz. Böyle güne stresli ve bazı konularda sıkıntı, biraz gerilim, biraz böyle iki taraflı, karşılıklı yanlış anlaşılma, bir dargınlık oluşmuş da olabilir. Çünkü böyle iki kişi birbirine sırtını dönmüş. Bir 5 rakamını net görüyorum. 3 rakamı var. Özellikle 5'in yanında 3, bir de H harfi, bir de B harfi, T harfi ve İ harfleri de var. Yani bu iki kişi sırtlarını birbirine dönmüş ama biri siz değerli izleyenlerim, biri böyle bir inatçı, çok laf gezen, yani işi düşmesi aramayan, konuşmayan bir karakter olarak gözüküyor. Zaten böyle bir feleğin çemberinden dönmüş, bütün her şeyi yaşamış, böyle arsız bir karakter olarak gözüküyor. Hafif böyle yüzü yuvarlak, suratı böyle dolgun olarak görünüyor arkadaşlar. Ama aranızda bir gerilim yaşanmış. Bu bir iki gün içerisinde düzeleceksiniz. Şu an kendinize yüklenip stres yapmayın. Kendinize kızmayın. Neden kırdık, neden ya da kırıldık, incildik. Keşke öyle demeseydim, böyle mi deseydim.
Ama bugün bir gözyaşı var. Üzerinizde bir gerilim, kaygı, endişe var. Belki güne bir aksilik, sıkıntı, belki güne çok yorgun başladınız ve bu yorgunluğu da karşınızdaki kişinin de tavrına göre siz bir anda tepki göstermiş de olabilirsiniz. Ama aranızdaki bu durum bir anda toparlanacak. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bu yakın zamanda niyetinizde ben bir deniz yolculuğu görüyorum. Belki bir deniz yolculuğu yapacaksınız. Deniz yolculuğu size çok iyi gelecek. Şimdi bana soracaksınız abla arabayla mı yoksa böyle bir vapurla mı? Vallahi böyle bir denize bir yakın yerden de geçebilirsiniz ya da bir tatil planı yapabilirsiniz. Öyle sorular geliyor ki arkadaşlar, ben de hepsini okuduğum için de böyle bir yerde cevap vermek isterim. Ama bu yakın zamanda siz değerli izleyenlerim bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuğu ya da bu yolculukta arkadaşlar size iyi gelecek olduğunu belirtmeliyim. Aslında bu gideceğiniz yerde sizi bir kalabalığın içerisinde görüyorum. Bu kalabalığın içerisinde bazı konulara kafanız takılacak ve bu konulara kafanız takıldığı için de biraz kafanızı fazlasıyla yoracaksınız. Çünkü gideceğiniz yerde inatçı bir kişi yansımış. Aslında bu kişi siz değerli izleyenlerim kumral, esmere kaçan sakallı bir kişi. Buğday tenlere yakın bir kişi aslında. Bu kişi inatçı ve bu kişi sabit fikirli ve orada bazı konularda konuşulurken bu kişinin inatçılığı ve bu kişinin sabit fikirli oluşu sizin canınızı biraz sıkacak. Ve burada inatçı birinin ve bu sabit fikirli kişinin üstesinden geleceksiniz ama çünkü haline ve tavrına çok sert bir tepki gösterebilirsiniz. Aslında ya gittiğiniz yerde bir davettir ya da gideceğiniz yerde bir bazı konular, bilmediğiniz şeyler önünüze gelecek. Belki yüzleşmeler mi yapmak isteyeceksiniz bilemiyorum ama gideceğiniz yerde bir sorunu da kökten çözecek olduğunuzu Yıldızname bize gösteriyor. Ve bu kişi, yine söylüyorum ki bir şeye ikna edeceksiniz. Bu inatçılığından, sabit fikirliliğinden aranızda biraz gerilim, aranızda biraz sıkıntı yaşanabilir. Ama siz bunu bir şeye ikna edeceksiniz. İkna ettikten sonra sizin de bir karar vermenizi isteyecekler bu kalabalığın içerisinde. Ve karar verme sizi biraz ikilemde, biraz sizi sıkıntıya sokabilir. Ama vereceğiniz karar gerçekten sizin hayrınıza olacak. Bu karar tamamen size bırakılacak bir karar olabilir. Ve tam ortanızda Kocaman bir at enerjisi var. Bu Murat arkadaşlar. Bunun yıldıznameye yansıması demek. Böyle 3 kişiyle sizin bu vereceğiniz karardan faydalanacak. 3 kişi sizin vereceğiniz bu karardan muradına erecek. 3 kişi sizinle beraber yol alacak. 3 kişi seninle beraber rahatlayacak. Bu karar tamamen size bırakılmış bir karar olacak olduğunu ben ayrıca hissediyorum arkadaşlar. Evet, bir şeyler tamamen size kalmış. Bu atın çıkması demek burada 3 kişinin ilgilendiren kısmet geliyordur. Belki de 3 kişi kafa kafaya vereceksiniz. Mirastır, bir şeydir. Belki de gittiğiniz yerde burada bir sıkıntıyı kökten çözeceksiniz ama özellikle arkadaşlar Ağustos'un 3. yarısına kadar bu yolculuğun sürecek olduğunu görüyorum. Yani 3. yarısı, yani 15'ine kadar olabilir. Yine 1 bölü 3 rakamı çok net çıkıyor. Hepsi birer şifredir arkadaşlar. Şöyle bir sayfa daha açalım. Levent diye tanıdığınız var mı arkadaşlar? Levent ve Büşra sürekli çıkıyor. Levent, Büşra, Hazal, Hatice, Ahsen, Cennet, Hayrün Nisa, Harun da olabilir. Samet var. Vereceğiniz karar aslında bereket arkadaşlar. Bu karar sizi aydınlığa götürecek. Çok güzel bir karar verilecek ve kısmet geliyor. Ağustos'un 3. yarısına kadar kalbinizdeki kişiye niyet aldıysanız, kalbinizdeki kişiyi sorduysanız, kalbinizdeki kişiyle aranızda size mesafeli ise, iletişimi yok ise gözü sizin üzerinde olduğunu size söyleyebilirim. Aslında bu kişi size uzaktan uzağa izliyor siz değerli izleyenlerim. Bu sizin her hamlenizden, her adımınızdan haberi var. Belki sosyal ortamda, pek hesapta, belki çok akıllı bir kişi olduğu için bunu da göstermiyor. Karda yürüyor, iz belli etmiyor ama bu kişi sizi uzaktan izliyor. Bazı şeyleri araştırıyor, bazı şeyleri merak ediyor. Aslında siz bir merak enerjisi uyandırmışsınız bu kişiyi. Uzaktan uzağa bakıyor ve size karşı içindekileri hiçbir zaman silip atmamış. Belki de sizi istemiyorum, sizinle görüşmek istemiyorum. Belki sizin kalbinizi ve kafanızı karıştıracak farklı şeyler söylemiş de olabilir. Ama bu kişinin farklı bir planı var. Öncelikli planı para ve iş. Çünkü bu kişi çalışmayı çok seviyor, parayı çok seviyor. Bu kişi biraz para, çalışma ve tamamen hayatına odaklandığı noktalarda ben biraz maneviyatında düştüğünü hissediyorum. Biraz hissediyorum bunu çünkü Resmen bu kişi parayla alakalı kafayı böyle bir oynatmış desek yeridir. Adil olmayan aranızda bir görüşme, konuşma olmuş. Size adil davranmamış bu kişi. Ama bu kişi tamamen öyle bir siz merak enerjisi uyandırmışsınız ki bu kişi son bir kaç zamandır öfkeli ve kafası o kadar çok dolu ki hem öfke var, hem size ulaşamıyor, merak enerjisi var, hem de işle ilgili sıkıntıları var, ödemeleri var, aile problemleri var, para çıkıyor elinden. Sürekli bir de yol yapıp gidip gelen bir kişi. Belki işi gereği seyahat ediyordur. İşi gereği belki böyle sürekli para havalesi yapıyordur. Ama bu kişi hep böyle aktif çalışan bir kişi. Ama bu birkaç gündür de size karşı ciddi bir merak enerjisi, size karşı böyle bir özlem enerjisi oluşmuş. Ama kafa karışıklığı çok fazla. Ya bu sizde ya karşınızdaki kişide ve sizi bilen ortak arkadaşınız ya da sizi bilen bir kişi size bununla alakalı bir haber getirecek. Çünkü bu kişi şu an bir uyanış içerisinde arkadaşlar, bir uyanış içerisinde bir kıskançlık enerjisi var. Acaba bir kısmınız kıskandırmaya mı kalktınız? Hani böyle bilmiyorum ama böyle çok fazla kafası böyle eğilmiş. Biraz da bunun nasıl diyeyim size, biraz kambur gibi duran bir kişi bu. Omuzları düşük. Siz bunu kıskandırmaya mı arkadaşlar niyet aldınız, böyle bir kalkışımlarınız var. Çok öfkeli. Belki de bu hayatının kurduğunu, belki düzen kurdu, belki de ama çok böyle kıskançlık enerjisi çalışmış siz değerli izleyenlerim. Bu kıskançlık enerjisinin etkisinde kalan birisi görüntü var siz değerli izleyenlerim. Ama bu kişi sizi fazlasıyla kıskanıyor. Ya bunu biri yalan yanlış bir şeyler söyledi. Bu kişi şu an aklında tamamen siz varsınız ve aklı çok fazla karışık. Ya sizin ya onun, ya size birileri bir şeyler söyledi ya da ona birileri bir şeyler söyledi. Şu an kıskançlık enerjisi var, korku enerjisi var. Özellikle size adil davranmadığı için de buna da para yönünde, iş yönünde adil davranmıyorlar. Beklediği bir şeyler var, beklentileri var bu kişilerin. Özellikle bu beklentileri karşılandıkça bu kişinin beklentileri çok güçlenecek. Güç istiyor. Şöyle de bir durum var burada. Adalete bağlı, mahkemeye bağlı. Hayır, bu bir eylem var burada. Bir eyleme geçiş yapacak, bir radikal karar verecek ama bu biraz siz de bu bekleyeyim mi beklemeyeyim mi iki arada bir derede kalmışsınız ama şöyle de bir durum var ki Bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diyorsunuz bu kişi, ama siz onunla ilgili rahatsız olduğunuz bir takım konular, durumlar var. Onun tarafına karşı kendi alanınızı koruma altına almışsınız. Ya evliydiniz, onun tarafına karşı kendinizi bir koruma tarafına aldınız. Ya da dediğim gibi evli gibi bir hayat paylaşıyordunuz ama artık onun tarafına karşı böyle kapıları kapatmış, koruma altına almışsınız ve onlara karşı enerjinizi kesmiş olduğunuzu görüyorum. Kendi içinize çok fazla bu dönem dönmüşsünüz. Hani böyle dedim ya, böyle bir ikilemde kalmışsınız. Kalbinizdeki kişi yanındakilere eli o kadar onunla alakalı o kadar hassas, o kadar ince, o kadar naif, o kadar elin bol davranmışsın ki yanındaki kişilere karşı ve ondan dolayı da büyük ihtimal bu kapıyı kapattın. Belki de o yüzden bu enerjiyi kestin. Çünkü bir nankörlük de görülmüş burada. Eliniz o kadar bolmuş ki, o kadar bol davranmışsınız ki hem yanınızdakilere, kalbinizdekilere hem de kalbinizdeki kişinin ailesine ve karşılık alamamışsınız ve onlar için yapabileceğiniz o kadar çok şey varmış ki ama nankörlük, ama sıkıntı. Bu durumla alakalı da böyle net kararlar almak istiyorsunuz. Bununla bağlantılı da siz değerli izleyenlerim çok fazla bol davranmışsınız. Onlardan da bu iyiliği, bu enerjiyi alamamışsınız. İki eliniz çenenizin altında böyle bir düşünüyorsunuz. Hatta şu an bile düşünüyorsunuz. Bu durumdayken bile evliydiniz, evliliğinizde belki aynı evi paylaşıyordunuz. Belki de bir evlilik yolundaydınız. Siz size uyanı alın. Ama bu kişi siz bu kadar bol davranırken, bu kadar el açıkken, bu kadar iyi düşünürken, bu kadar anlattıklarına inanırken hem onların yanındakilerin yüzünü görmüşsünüz, hem de kalbinizdeki kişinin de yüzünü görmüşsünüz. Size cimri davranmış, size sevgi cimriliği yapmış, size para cimriliği yapmış, size söz vermiş, sözleri tutmamış, sizin başınıza büyük bir sıkıntı da açmış, sonradan çekip gitmiş. Ama burada arkadaşlar cimri davranışlar yapamayacaklarım durumları da var. Ama yapamayacağı hiçbir şey de yokmuş. Bunların durumları çok iyi ama size istediğiniz hayatı verebilirlermiş. Ama bunu size vermemişler ve bir başkasına vermişler. Aslında sizin hakkınıza da girmişler. Gerçekten burada çok net ve derin enerjiler var. Yapamayacakları gerçekten hiçbir şey yokmuş. Siz değerli izleyenlerim, o kadar çok elleri bol, o kadar çok dışarıya elleri açık ama size gelince nedense böyle ceplerinde akrep var siz değerli izleyenlerim.
İlişkideki akış ve koruyuculukta bencillik var. Bunu da belirteyim. Sizinle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor diye soruyorsanız belki boşanma aşamasındaydınız. Belki eşiniz de evladınız da, belki bu size uyuyor diyorsanız sizin büyülü bir enerjinizin olduğunu, sizin duru görü enerjinizin de çok yüksek olduğunu, sizin hislerinizin bir bir ona söylediği şekilde çıkmaya başladığını, sizin dediklerinize gelmeye başladığını ve kafasında o derler ya taş kafasına bazı şeyler dank etmiş ve bu kişi gerçekten sizinle alakalı ne hissediyor? Sizin büyülü bir enerjiniz olduğunu, özel biri olduğunuzu, enerjinizden kopamıyor ve sizinleyken kendini ciddi bir şekilde güvende hissetmiş, kendini bulmuş. Siz enerjinizi belki de son zamanlarda yaşamından çektiniz bu kişinin ve bu kişi ciddi bir şekilde siz değerli izleyenlerin belki de kıskandırmaya mı geçtiniz? Ben bunu kaygılı görüyorum. Ama hayatındaki dağınıklıkları, düzensizlikleri sizden sonra fazlasıyla artmış, sorunlu bir ailesi var. Eli dili maşallah arkadaşlar bir bayan var. Özellikle sizin bu ilişkinizi, bu yol, evlilik yolunuzda durmuş arkadaşlar. Yani eli dili maşallah yılan, böyle yılan gibi bir arkadaşlar. Lafının nereye gittiğini bilmeyen, daha önce siz bu kişiye iyilik yapmışsınız. Daha önce bu kişinin yanında durmuşsunuz. Belki de daha önce bu kişiyle partnerinizin arasına köprü olmuşsunuz. Ve bunlar iyi olmuş, siz kötü olmuş da olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu bayan bunun önünde duracak. Ve şu an hayatındaki dağınıklıkları, düzensizlikleri tamamen siz enerjinizi çektiğinizden beri fazlalaşmış. Ama bu kişi kesinlikle enerjisi sizden gitmeyecek arkadaşlar. Çünkü ciddi bir şekilde böyle bir düşüncesi, kalbindeki his sizi istiyor. Kesinlikle bu kişi sizi istiyor. Tekrardan barışmak, tekrardan iletişime geçmek, hayatında birinin var olduğunu biliyorsa da kıskançlık enerjisinde ve bu kişi sizin aklınızı kurcalayacak. Yani kendini sana bir gösterecek. Bu yakın zamanda olacak arkadaşlar. Belki de bir kısmınız gerçekten onu istemiyorsunuz, yolunuza baktınız. Belki de evlilik kararı almak, belki de yeni ufuklara doğru, belki de taşınmalar, hayatınızda bir şeyler fazlasıyla değişti. Bir kısmınız da geldiği anda zaten etekteki taşlar dökülüp artık restleşme ya da netleşme, kaderin kalemi her daim sizin elinizde arkadaşlar. Sizler burada kararı vereceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.